Kasım Sezen, e, Sağlık Der Genel Başkanı.
Hoş geldiniz Afyonkarahisar'a. Bir dernek toplantısı için ilimize geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersiniz? Bir projenin tanıtımı söz konusu.
Evet, bugün Sağlık Der olarak e, yürüttüğümüz Avrupa projelerinden bir tanesinin il briefingi için geldik. E, biz e, mesleki yeterlilik hususunda Çalışma Bakanlığı'nın Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun e, yürüttüğü e, bir proje için Sağlık Der olarak engelli ve yaşlı, çocuk e, bakıcılığı ve e, görme e, engellilerin oryantasyonu projesi var. Bu projenin e, iller bazında da briefingleri var. Bu projenin Afyon'a ne bir faydası olacak? E, biz e, engelli ve yaşlı bakımından e, belgesi olmayan, Afyon'da otellerde çalışan, e, belki huzur evlerinde çalışan, belki çocuk bakıcısı olarak çalışan e, insanlar var. Bunların belgeleri yok. Afyon'da inşallah biz e, bir sınav merkezi oluşturacağız. Bu sınav merkezinde e, az önce söylediğim mesleklerde sınav yapacağız. Bu sınavı başaranlar Avrupa Birliği'nde de geçerli, Türkiye'de de geçerli belge sahibi olacaklar. E, bunlar eskiden bildiğiniz gibi usta, usta öğretici belgesi olur. Bu tarzda belgeler. Bu belgeyi alan kişiler huzur evlerinde, çocuk bakıcısı olarak hem evlerde hem kurumlarda, e, burası Afyon sağlık turizmi ile ilgili bilinen bir bölge. Burada da şu anda mesela Avrupa'da yaşlıların işte Türkiye'ye gelip bu soğuk kış günlerinde Türkiye'de barınması isteniyor. Bunlara kim bakacak? Bununla ilgili e, Sağlık Der olarak zaten mevzuatın geliştirilmesiyle ilgili de çalışmalar yapıyorduk. Bu çalışmaların doğrultusunda yaklaşık iki yıllık e, süren bir projenin şu an sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. E, önümüzdeki yıl başından itibaren Afyon'da da bir sınav merkezi oluşturmayı düşünüyoruz.
Sağlık Der Afyonkarahisar İl Başkanı Ramazan Kaya. Ee, Sağlık Der'in uzun zamandır üzerinde çalıştığı Avrupa Birliği projelerinden bir tanesi hasta bakımı, yaşlı bakımı, engelli bakımının da görev alan arkadaşlarımızın mesleki yeterlilik kurumu seviyesinde belgelendirilmesi üzerine yapılan bir çalışmada ilk tanış, tanıtım toplantısını Afyonkarahisar'da yapılması için e, başvuruda bulunduk. Genel merkezimiz uygun gördü. E, bundan sonraki süreçte e, yaşlı hasta bakım ve engelli bakımında hizmet veren, hizmete başlayacak olan, mevcut aktif çalışmakta olan arkadaşlarımızın mesleki yeterlilik belgesi alabilmesi adına bir proje, projenin devamında sınav merkezi olması için Afyonkarahisar'a getirdik. Özellikle Afyonkarahisar'da olmak üzere tüm Türkiye'de mesleki yeterlilik belgesi olmayan bu branştaki arkadaşlarımızın sertifikalanıp belgelendirilmesini istiyoruz. Böyle bir çalışma için başladık. Ya Allah, Bismillah dedik. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Sağlık Der olarak iki yıldır yürütmüş olduğumuz e, Engelli ve yaşlı bakımı, e, çocuk bakıcılığı, görme engelli oryantasyonu ile ilgili bir proje yürütüyoruz. Bu alanlarda Türkiye'de ilk defa mevzuatı yazan, bunu geliştiren bir derneğiz ve geliştirdiğimiz mevzuat, bu hususta oluşturduğumuz soru bankası, e, sınav merkezleri, bunların tamamı e, Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından, Çalışma Bakanlığı tarafından ve Sağlık Bakanlığı tarafından onaylandı. E, biz şu anda yapılan çalışmanın sonuna doğru gidiyoruz. Yıl sonunda inşallah kapanış toplantısıyla bu e, projemiz sonlandırılmış olacak.
Sağlık Der e, olarak hepinize e, hoş geldiniz diyorum. E, değerli katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. E, Sağlık Der olarak e, bir Kasım iki bin yirmi itibariyle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı A B ve Mali İşler Yardımlar Başkanlığı'nın sözleşme makamı olduğu e, ve Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun ise operasyon faydalanıcısı olduğu e, Sağlık Der VOCTEST Projesi isimli projemizi yürütmeye başladık. E, bu çerçevede projemiz e, Türkiye genelinde e, kabul edilen yirmi üç tane projeden bir tanesi olması bakımından e, büyük önem arz etmektedir. Özellikle e, Bakanlık ve Mesleki Yeterlilik Kurumu e, bu projelerin, VOCTEST merkezlerinin kurulumu noktasında e, çok önemli bir e, potansiyel taşıdığını düşünmektedir ve ciddi oranda bir e, hibelendirme sağlamaktadır.